Türkiye'nin Doğu Akdeniz ve Adalar Denizi'ndeki haklarının korunması konusundaki kararlı duruşunu yansıtacak Nusret iki bin yirmi bir davet tatbikatı Saros Körfezi'nde başladı. Tatbikat öncesi Mayın Filosu Komutanı Tuğamiral Refik Levent Tezcan, müttefik ülkelerin tatbikata katılımının önemine dikkat çekti. yirmi sekiz Ekim'de sona erecek olan tatbikata Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan altı mayın avlama gemisi, bir komuta kontrol gemisi, bir korvet, bir karakol botu, bir helikopter, bir sualtı savunma görev timi, bir hafif otonom sualtı aracı timi katılıyor. Tatbikatta Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan dört F on altı ve bir C yüz otuzla Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan iki sahil güvenlik botu, İspanya'dan bir komuta kontrol gemisi, İspanya, İtalya, Türkiye ve Yunanistan'dan birer mayın avlama gemisi olmak üzere beş gemi, çeşitli ülkelerden de elli yedi gözlemci ve üç karargah subayı yer alıyor.